Merhaba. Edi'nin Sayılı Dakikaları adlı sohbet kanalıma hoş geldin. Umarım haftamız güzel geçiyordur. Evet, ufak ufak hikayeleri anlatıyoruz. Ara sıra mitolojik hikayeler anlatıyoruz. Birbirimizle dertleşiyoruz, konuşuyoruz. Bunlarla ilgili özellikle mitolojik hikayelerde biraz ağır ağır anlatmaya çalışıyorum. Çünkü kendim de hazmetmek istiyorum. Konunun da ağırlığı gereğince, verilecek mesajı gereğince elimden geldiğince sakin sakin anlatıyorum. Böyle sanki bir çırpıda akıcı hızlı anlatacağım ve hiçbir şey anlaşılmayacak, her şey havada kalacakmış gibi. Hani kötü fıkra anlatan biri vardır ya, fıkrayı bitirir, en sonunda herkesin suratına bakar gülmesi için. Ama hiç kimse gülmemiştir. Çünkü o harala gürele kimse fıkrayı anlamamıştır. Şimdi özellikle söylemek istediğim bir şey var. Bu anlattığım konularla ilgili tarafına yanlış gelen, kafana uymayan, benim yanlış olduğumu düşündüğün konularda arzu edersen kanalın açıklamalar bölümünde iletişimden benimle temasa geçebilirsin. Instagram'dan bana DM'den yazabilirsin. Bunun dışında videoların altında bulunan yorum kısmına fikirlerini söyleyebilirsin. Böylelikle ne yaparız? Hep birlikte doğruyu bulmak için devam ederiz. Yine bugün mitolojik bir hikaye anlatacağız. Medusa'nın hikayesini. Şimdi yavaş yavaş Medusa'nın hikayesine doğru yol alalım. Bir direnişin hikayesi Medusa. Yılan saçlı tanrıça Medusa aslında içinde bulunduğumuz hiçbir durumun tek bir öğretisi olmadığını gösteren yegane mitolojik öykülerden bir tanesidir. Herkese genel olarak ürkünç gelir. Onur, gurur, direniş, hayata bir tepki hikayesidir bu. Hadi birlikte yeniden hatırlayalım hikayeyi. Unutmaya yüz tutan değerlerimizi mitolojiyle hatırlamaya. Atina'da Athena Tapınağı'nda Piarkus ve Keto'nun 3 tane kızı vardı. Bu 3 kızdan yalnızca bir tanesi Medusa ölümlüydü. Öyle alımlı, öyle güzel ve öyle etkileyiciydi ki onun gibi ölümlü olan herkes onu delicesine kıskanır ve sürekli karalamaya, yermeye ya da bir şekilde rahatsız etmeye çalışırdı. Medusa insanların, yani İnsanın içine düştüğü bu çirkin duygular ile kendisini zaten yaşıyor olduğu Athena'ya adamıştı. Athena bile ondan çok daha güzel olan bu kızı tapınağında barındırıyor. Lakin içten içe de çok da kıskanıyordu. Her ne kadar güzel olursa olsun kendisi kadar zeki olmadığını düşünüyordu. Kendisini avutuyordu. Evet. Athena'nın kocası denizler tanrısı Poseidon, o ise Medusa'dan çok etkileniyordu. Fakat bir ölümlüye aşık olmaya kendine yediremiyordu. Ve diğer tanrılardan çekindiği için büyük bir aşağılanıp küçümsenmekten korktuğu için aşkını gizliyordu. Bir gün Poseidon aşkının getirdiği arzu ve şehvet duygularıyla mücadele edemeyip Athena tapınağında Medusa'ya tecavüz etti. Fakat Medusa gidecek başka hiçbir yeri de olmadığı için tapınakta kalmaya devam etti. Lakin berbat bir haldeydi. Gün geldi, bu olay Poseidon'un karısı, tapınağın sahibi Athena'nın kulağına gitti. Medusa'ya deliler gibi sinirlenen Athena, suç Poseidon'da olmasına rağmen Medusa'yı korkunç bir şekilde cezalandırmaya karar verdi. Medusa'yı ve diğer iki kız kardeşini korkunç bir yaratık türü olan Orgon'a çevirdi. Bu canavar dişi, yılan saçlı, kanatlı fakat uçamayan, korkunç bir yüze sahip olan mitolojik bir tür olarak tasvir edilir bu. Özellikle Medusa öyle fena, öyle çirkin bir orgon haline gelmiş ki ona bakan herkesi onun bu halinden hiç kimseye bahsetmesin diye taşa çevirirmiş. Toprakta hayat bu şekilde devam ederken Medusa'nın Poseidon'dan hamile kaldığı öğrenildi. Bunu duyan Athena deliye dönüp ceza ile yetinmeyip bu sefer onu öldürmeye karar verdi.
Tüm tanrılarla birlikte Perseus'u görevlendirdi ve en yüce silahlarla kuşattı. Ondan Medusa'nın başını kendisine getirmesini istedi. Perseus, Medusa'nın uyuduğu ve kendini kapattığı mağaraya giderek o uyurken başını kesti ve Athena'ya sundu. Athena da Medusa'nın başını efsanevi kalkanına koruyucu bir güç olarak yerleştirdi. Yaşamın başına itibaren kötü düşüncelerle haksızlıklar yalnızca günümüzün duyguları ve davranışları değil. Bu hikaye bir nevi başkaldırı ve iktidara olan bir tepki olarak değerlendirilmelidir. Yaşayan bir haksızlık varsa rahatımız bozulmasın diye sustuğumuz sürece bedenen veya ruhen kendimizi derin bir çıkmaza sokarız. Bu sebeple yaşanan sorun her ne olursa olsun pes etmeden doğrunun peşinde koş. Evet, bugünkü hikayemiz bu kadar. Ben çok etkilendim Medusa'nın hikayesinden. Umarım sen de etkilenmişsindir. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affet beni. Evet, buraya kadar beni dinlediysen kanalıma abone olmayı unutma. Sevgiyle kal, mutlu kal, sağlıkla kal, benimle kal.